Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sunderland, son birkaç maçında istikrarlı bir performans göstermedi ve çeşitli sonuçlar elde etti. West Brom ise son zamanlarda gol bulmakta zorluk çekiyor ve savunma odaklı bir oyun sergiliyor. Ancak, geçmiş karşılaşmalarda her iki takımın da gol atma yeteneği göz önüne alındığında, bu maçta karşılıklı gol olasılığı oldukça yüksek. Sunderland'ın son maçlarda gol bulma konusunda daha başarılı olduğu dikkate alındığında, bu maçta galip gelme ihtimalleri daha yüksek görünüyor. Ancak, bu maçın her iki taraf için de son derece kritik olduğunu unutmamak gerekir. Tahmin MS1 oran 2.02.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.